Merhabalar, ben Tunahan.
Ben Taceddin.
Geçen videolarımızda bahsetmiş olduğumuz üçüncü konu başlığımız olan İngiltere hakkında bugün söyleşi gerçekleştireceğiz.
Evet, İngiltere. Ee, Amerika'dan sonra İngiltere'de çok büyük soru işaretleri vardı.
Evet.
Bugün bu videoda inşallah o soru işaretlerinin tamamen karşılıklarını alabiliriz diye umut ediyorum. Sen daha hakimsin diye bu soruları sana yönlendirmek istiyorum Tuna. Şimdi Türkiye'de bir vergi dairesi diye bir kurum var.
Evet.
Bizim kazançlarımızı, vergilerimizi hesapladığımız, ödediğimiz bir kurum. Bunun İngiltere'deki karşılığı nedir?
İngiltere'de de bu sistem var. Hemen hemen Türkiye gibi. H M R C diye geçiyor. Ee, İngiltere Gelir ve Gümrük İdaresi olarak geçmekte. Burada da kayıtlarımızı online üzerinden beyannamelerimizi bulunup ödemelerimizi yapabiliyoruz. Yani Türkiye'de olduğu gibi.
Ha, çok çok güzel, çok güzel.
Sistem çok benziyor.
O zaman direkt online bir şekilde beyannamelerini verebiliyoruz dedik.
Hı hı.
Bir önceki videomuzda Amerika'dan bahsederken Türkiye'de işte beyannamelerin online verildiğini, vergilerin online çıktığını, hatta online ödenebildiğinden bahsetmiştik. Ve kısmen Amerika'da da gene böyle işlerin yürüdüğünü öğrenmiştik.
Hı hı.
Ee, İngiltere'de o zaman Amerika'daki gibi online bir şekilde beyannamelerin verildiği ve ödemelerinin gene online bir şekilde yapıldığı bir sistem var. Bir, o zaman e, büyük bir kolaylık bu.
Aynen öyle. Çok büyük bir kolaylık. Eski usul sistem gibi kağıtla yazıp çizmeye gerek yok. Gene dediğimiz gibi tek tuşla ve bilgi birikimi tabii ki sayesinde bütün işlemlerimizi halledebiliyoruz kısa bir süre içerisinde.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Ben e, bir önceki videomuzda ortalarda sormuştum. Şimdi başlarda sormak istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de ikamet eden bir vatandaşın diyelim ki Amazon, Etsy veya eBay gibi pazar yerinde satış yapmak istiyor ve e, şirketini İngiltere'de kurmak istiyor.
Evet.
Gerek Avrupa'da o yer alması, gerekse oradaki toptancılardan daha uygun fiyat alabilmesi gibi avantajları birazdan sen zaten sayarsın ama bu avantajları kullanabilmek için İngiltere'de bir şirket kurmak istiyor.
Hı hı.
Bu Türkiye vatandaşı İngiltere'ye gitmeden bu şirketini kurabiliyor mu?
Tabii ki kurabilir. Hı hı.
Şimdi Türkiye'de bir şirket kurarken şirketin amaç kurgusunu belirliyorsun, ünvanını belirliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İngiltere'de de böyle midir? Yani bunu kişi tek başına mı yapıyor yoksa bir uzmanla beraber mi yürüyor bu yolda?
Ya tabii ki uzmanla yürümesinde fayda var.
Hı
Çünkü kendisi karar verdi diyelim, kendisi kurmaya çalıştı ama ilerleyen süreçlerde diyelim iki hafta içerisinde olabilecek tüm sıkıntılarla kendisinin baş etmesi çok zor olacaktır.
hı.
Bu yüzden en iyisi bir uzmanla ilerlemek olacak.
Peki ben sana uzmansın diye soruyorum burada bu konuda.
Hı hı.
Ee, ünvan konusunda mesela ne gibi bir sorunlar yaşayabilir? Kendi başına yaptı, bir ünvan belirledi.
Çok atıyorum şu an I am King.
Bir örnek.
Ben kralım diye bir ünvan oluşturdum. İlk başta I am King L T D Limited diye kurdum şirketi.
Evet.
Herhangi bir sorun çıkarmadı. Ama ilerleyen süreçlerde vergi numaramızı almadan önce hassas içerikli King gibi kelimeler olduğu zaman Burada vergi numaramız çıkmıyor ve süreci tekrardan şirket isminin yeniden alınması bu ekstra bir maliyet demektir.
Hı hı.
Bunlarla karşılaşabiliyoruz.
He, yani o zaman işin e, en başındayken biraz uzmanlardan danışarak hareket etmesinde fayda var diyebilir miyiz?
Hı hı. Aynen. İlk başta maliyetten kısılarak sonradan olabilecek zararların doğması çok faydalı olması işin açıkçası.
Hı hı. Anladım. Peki e, şimdi Türkiye'de gene e, bir önceki videomuzda bahsettiğim gibi pekiştirmek için Türkiye'de bir, bir limited şirketin olduğu zaman çeşitli vergilerden sorumlu oluyorsun.
Hı hı.
İşte K D V gibi, gelir vergisi gibi, kurumlar vergisi gibi, stopaj gibi birçok vergi var.
Evet. Evet.
İngiltere'de de birçok vergi vardır ama ben Türkiye'de vatandaş olup İngiltere'de Amazon olsun, Etsy olsun, e, eBay olsun buradan satış yapacak kişilerin normalde hangi tip vergilerden sorumlular? Bunları biraz açabilir misin?
İngiltere'de de aslında Türkiye gibi aynı.
Hı.
Kurumlar vergisi, katma değer vergisi ve gelir vergisi olmak üzere üç tane ana başlık alabiliriz. Buradaki avantajlı olan bizim katma değer vergimiz. V A T kaydı deniliyor bunda. Ee, muhasebesel dönemde seksen beş bin sterline kadar vergiden muaf kalınıyor.
O zaman çok büyük bir avantaj bu.
Hı hı.
Peki nedir bu seksen beş bin sterlin K D V muafiyeti? Yani biz sadece kurumlar ve gelir vergisinden sorumluyuz ama K D V'den sorumlu olabilmemiz için ba-, bir avantaj var orada.
Hı hı.
Nedir bu avantaj?
Örnek vermek gerekirse şirketimizin kuruluş tarihi dokuz Şubat olarak ele alalım. Takip eden yılın yirmi dokuz Şubat'ına kadar bizim bir muhasebesel dönemimiz olacak. Bu dönem içerisinde seksen beş, eğer seksen beş bin sterlini aşmadıysak katma değer vergisinden muaf olacağız.
Bu, e, aşmadıysak kısmı şey mi yani? Cirosundan mı bahsediyorsun?
Evet.
Ha, anladım. O zaman ben seksen beş bin sterline kadar, e, fatura keserim ve kesinlikle K D V ödemem.
Evet.
Bütün K D V kazancı da bana kalır.
Aynen. Aynen. Hepsi de yasal bir şekilde.
Çok güzel. Çok büyük bir avantaj, büyük bir artı. Peki şimdi bir vergi numarası oluyor limited şirketlerinde, e, ülkemizde. Bir de bu şirketlerin sahiplerinin bir T C kimlik numarası var. İngiltere'de de böyle mi? Yani bir vergi numarası var mı? İşte ortakların nasıl oluyordu? Burada T C kimlik numarası var, orada ne var?
Orada da şirketin ortaklarının ve numaraları var. Ee, şirketin numarası U T R diye geçiyor. Vergi numarası. Kişilerin de National Insurance Number, N I N diye geçiyor. Tabii bunu almak kolay değil. Şirketin vergi numarası tabii ki kuruluşunu yaptık ve vergi numarası çıktıktan sonra faaliyete geçebiliyor ama N I N'i almak için de orada bir yaşıyor olmak ya da öğrenci olmak ya da herhangi bir işe giriş ispatını kanıtlayabilmemiz için başvurabiliriz sadece. Bu gibi özellikleri var.
Türkiye'den, e, bulunup da İngiltere'de şirket kuran kişilerin U T R numarası her türlü alacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şirketlerin numarasını alacak.
Tabii ki mecbur almaları gerekiyor.
Peki az önceki bahsettiğimiz konuya dönecek olursak, e, diyelim ki seksen beş bin sterlini aştı kişi. Bu sefer bir, bir numara daha mı alacak?
Hı hı.
Yani bir K D V numarası mı alacak bunun için?
V A T kaydı için numara alması gerekecek.
Şöyle oluyor o zaman. K D V söz konusuysa bir V A T numarası var.
Evet.
Şirketi varsa zaten U T R dediğimiz bir numara var.
Hı hı.
E zaten oranın, e, vatandaşıysa veya işte bir sosyal güvenlik haklarına sahipse ne demiştik? N I N numarasına sahip olacak.
Evet.
Peki.
Ulusal sigorta numarası diye geçiyor.
Ulusal Sigortalar numarası.
Tekrardan belirteyim.
Evet. Peki Tunan, bir sorum daha var sana.
Hı hı.
Ee, Türkiye ile pekiştiriyorum bunu gene.
Hı hı.
Bir şirketi var kişinin. Şirketinden belirli bir, e, kazanç elde etti. Bu kazançtan sonra kurumlar vergisi diye bir vergi var. Bu İngiltere'de var anladığımız kadarıyla, denk geliyor. Bunu ödedikten sonra ortada işte, e, vergisi ödenmiş bir kazanç kalıyor. Yani bir kar kalıyor. Kişi bunu kendisine çektiği zaman, Türkiye için söylüyorum, çektiği zaman bununla alakalı belirli vergiler ödüyor.
Evet.
Gelir vergisi diyoruz buna.
Gelir vergisi.
E, şirket tarafında bir stopaj var ama ben kişisel bazda bakıyorum olaya.
Hı hı.
E, kişisel olarak bir gelir vergisi ödüyor. E, Türkiye'de bazı muafiyetler var. İşte gelir vergisi muafiyetleri oluşabiliyor. İşte bazı avantajlar oluyor. Peki İngiltere'de de böyle bir şey var mı?
Ee, İngiltere'de de var. iki bin yirmi üç tarihi itibariyle kişisel gelir vergisi muafiyeti on iki bin beş yüz T L olarak belirlendi.
O çok güzel.
Aynen.
O zaman burada bayağı bir avantajlı oluyor İngiltere şirketi.
Tabii ki.
Peki.
İngiltere'de şirket kurmak bayağı avantajlı olacak.
Peki. Peki bu avantajı hazır girmişken başka İngiltere'de şirket kurmanın ne gibi avantajları var?
Öncelikle vize kolaylığı diyebilirim. Sonuçta İngiltere Vergi Dairesi'ne bağımlı olacaksınız ve sürekli vergilerinizi ödeme yapacaksınız. Ekstra olarak pazar payına girişiniz toptancılar ve Amazon ve Etsy gibiden e, platformlardan satışınızı yaptığınız zaman İngiltere menşeli gözükeceksiniz. Türk menşeli de değil. Burada bir ayrım var.
Hmm. Tabii şimdi oradaki sonuçta e, İngiltere'deki bir kişiye ürün satarken İngiltere menşeli bir firmadan satmakla işte yabancı bir ülke, Türkiye için demiyorum, başka bir ülkenin şirketi olmasındansa tabii ki orada bir artısı var.
Hı hı. Evet. Bir artısı olabilir.
Çok güzel.
Hı.
Yani bayağı aslında avantajları var.
Evet.
Yani işte evet, V A T'tan, evet, gelir vergisinden avantaj ve oradaki işte prestij de var tabii ki.
Vergiden avantaj, vizeden avantaj. Hı hı. Evet.
Güzel, çok güzel. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.